Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Bugün vantuzlu topu alıp sınırsız vantuz atıyoruz. Hele şükür çok iyi olmuş kardeşlerim. Uçmalı kaçmalı hiçbir şey yok. Yanımızda son geceler iki yüz on sekiz level ve Sorti T V yan... Öldüm. Riske girdim. Ya ben niye hiçbir zaman ilk alamıyorum bu silahı?
Sana geliyor, vur onu. Gel.
Öldüm ki. Öldü. Allah. Hayatım sen buna son vuruş at. Son vuruş at. Silahını gel. Sonca neredesin? Hocam vantuzluyu bulun bana direkt. Selamun aleyküm.
Abi o Zula'dan çok çıkıyor. Ben bugün denedim.
Adam içeri motosikletle girdi lan. Aa. Manyağa bak. Adam motosikletle içeri girdi hocam. Dur. Şunu aldım. Adam var mı etrafta? Hadi bakalım. Kardeşim koşma da biraz düzeltilmiş. Hafif onu hissedebiliyorum ama tam değil. Hala sıkıntılı. Yani niye inat ediyorsun ki? Yandayım. Yandayım. Nerede?
Öldü.
Tamam helalsin. Öldüm. Ben yokum. Fatih abiniz var diye artık o yok.
Sen Gel gel, burada burada burada.
Nerede? Basın. Yürü abicim, zırhımız yok.
Şuradaydı adam karşında.
Anlayamadım. Gel.
Zıplatan bomba kimde?
Ben de.
Atsana abi, bir şey deneyeceğim.
Tamam gel burada. Yukarıda oğlum. Sen aşağıda mısın?
Geliyorum.
Denersin. Aa buldum, vantuzu buldum. Al hepsi senin olsun gel. Aa hayatım vantuzu buldum bak. Tuvalet pompası.
Hani?
Nerede abi şey zıplat?
Bak. Arkadaydı. Hayatım sen mi aldın? E, onu buraya attım.
Ben bir şey almadım.
Alamadın mı son?
Bir canım var ya.
Geldim yanındayım. Dead. Tamam bitti.
Şey var mı ondan? Hiç canım yok.
Tamam. Hayatım aşağı inelim, cam bulalım. Aşağı gelin. Aşağı gel. Arkadaşlar vantuzlu çok iyi olmuş bu arada. Yengeniz buna tuvalet pompası diyor tabi. Adam var.
Adam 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 bende.
One more time. Helal. Medkit. Sortiye versene medkit'e. Ablam basın. Gel hayatım burada.
Allah seni al onu.
Medkit'i bas buradan ana yere gel. Ben şuradaki pompalı alayım. Kardeşim çok iyi olmuş ya. Hakikaten bu bayağı iyi ama buzullu. Bu arada aşırı boostluyor sizi bakın. Aşırı boostluyor. Ve sınırsız. Şuraya bak. Tamam. Adamlar nerede? Şey indir. Adam. Ha şey. Boss'a girdim. Seri boss'a gel. Seri boss'a gel. Canım az Allah kahretmesin.
Geldim.
Hadi.
İndir indir indir.
Madalyonu al abi, pompalıyı aldım ben.
Ölüyorum. Ben niye ölüyorum? Helal. Direkt götüreceğim bizi. Tamam, madalyon alalım, canım doluyor. Helal. Hadi aşağı iniyoruz direkt. Hoppa. Hop. Abi çok iyi ya. Çok hızlı götürüyor bu arada. Efsane olmuş. Tamam. Açtın mı? Ha ben açıyorum. Gel gel. Hayatım neredesin?
Geldim.
Hah gel. Ninja kaplumbağalar ha. Let's go. Selamlar dostum. Arkadaşlar şimdi Allah. Gömçür gömçür. Vantuz çok iyi oldu. Bu arada Ranked'ta da var bu. Baya bir şey olmuş. Ranked'ta denedi son.
Aa, tuvalet pompası buldum.
Sancayı aldım ben.
Ne oldu hayatım?
Tuvalet pompası buldum.
Tuvalet pompası. Ha tamam. Hızlı hızlı gideriz seninle. Ee, bro şimdi onu oradan at. Buradan at. Ben S M G oynamayacağım. Tamam. Burada neyimiz var? Birazcık daha can itemi bulmamız lazım bu arada. dört altı. Şunu alalım. Şunu alalım. Kardeşlerim hikayesel olarak Fortnite'de güzel değişiklikler olacak bu arada, bilginiz olsun. Yani yakında yenilikler geliyor. Ben şurayı bir lootlayayım. Abi çok iyi olmuş Vantuz ya. Bence hiç kalkmaması lazım bunun. Tamam. Ne yapalım? Bir arabamız falan var mı? Adam var.
Ee,
Arkadaşlar izleyin şimdi. Hayatım Vantuz'dan gel. Vantuz'dan gel. Sınırsız bu. İstediğin kadar bas. Bir tek şey var. Nice.
Aa, bir tane daha. İki tane.
Arkamdakini vur. Canı love.
Ay bu ne attım ben ya?
Öldü. Hocam bir şey diyeyim mi sana? Vantuz geldi ya. Şu an Fortnite oynadım hissediyorum biliyor musun? Efsane.
benim sniper mermim yokmuş ya.
Gel vereyim gel. Attım buraya. Bakın burada ellilik var. Gelin. Yenilikler ben basayım. Kardeşlerim yeni yıl geliyor.
Abla o mermiyi.
Az kaldı.
Ne istiyor?
Allah sağlık sıhhat versin.
Sniper mermisi.
Ama en önemlisi çocukların ölmediği bir yıla geçelim. Soyut olarak hepimiz ayrı dünyalarda yaşıyoruz. Ama somut olarak aynı dünyada yaşıyoruz. Bu sözümü unutmayın.
Ne istiyor?
Raconu yazın. Ve dibimizde çocuklar öldürülüyor. Anlatabiliyor muyum? Yani hepimiz burada her halinize şükredin bu sefer demeyeceğim size. Çünkü ben bugün haberleri izliyorum, videoları izliyorum, karşıma geliyor. Niye demeyeceğim? Çünkü arkadaşlar bazı şeylerde sabır vardır. Anladınız mı? Bazı haksızlığa karşı kalple buğz edersin. Susarsın ama üçüncü de buyuruyor ki elinle müdahale edersin. Yani binlerce çocuktan bahsediyoruz arkadaşlar. Bu işin siyaseti miyaseti olmaz. Bu işin dünya düzeniymiş, yok oymuş, bunun toprak davasıymış, bunlarla olmazmış. Çocuğun öldüğü yerde, yaşamadığı yerde, çünkü herkesin doğduğunda hangi ırka, hangi dine, hangi millete mensup olursa olsun o kişiye verilmiş bir hak vardır. O hak da yaşam hakkıdır. Nefes hakkıdır.
Tamam mı kardeşim? Yani o yüzden inşallah yeni yılda olmaması dileği söyleyeceğiz. Ama ne yazık ki şu yaşananlar olayı gene bir et parçası. Gene bazı insanların, daha doğrusu ben onlara zombileşmiş kafa diyorum. Onlar yüzünden savaş çıkıyor, ondan yüzünden bitiyor. Halkın suçu yok. Anladın mı? Bunlar olmaması dileğiyle diyoruz arkadaşlar. Yani yeni yıla mı giriyoruz? Artık eskiye mi gidiyoruz bilmiyorum. Açtım mı hocam burayı?
Açtım abi.
Aç. Hadi gidelim. Buradan bir şey çıkmıyor zaten ya. Burada bir yerde adam olabilir. Gelin abi.
Bende hiç yedek zırh yok.
Bende hiç zırh yok. O ne olacak? Gel buraya. Go. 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 Buraya almış. Burada büyük ihtimalle bir adam var. Kardeşlerim yarın şampiyon oluyorum bu arada. Şampiyonaya kasacağız Ranked'da. Bilginiz olsun. Ee, orada da Vantuz gelmiş. Ranked'da nasıl oldu bilmiyorum. Ranked çok zor. Yani cidden çok zor. Büyük ihtimalle onları böyle editli editli yapacağız. Yani birinci olmak inanılmaz zordu. O G sezonunda da yani en azından olabiliyorduk ama orada da Rift Mif vardı. Şimdi Vantuz'un gelmesiyle yani biraz Ranked'da saçma olmuş. En azından onluk olabilirdi. Hayatım atla. Beğendim hayatım Vantuz'u.
Ay, durmuyor yerinde.
<laughs> Dur atma atma. Her attığında geliyor. Dur atma. Sen dur orada. Bin.
Suya girsin suya.
Bin. Hah. Bir de realistik katmışlar.
<chuckles>
Gel gel hadi şey. Düşmanları trolleyek biraz.
Abi madalyon falan çok değişmiş. Map'te gözükmüyor adam artık. Zar zor gözüküyor.
Nasıl? Ha evet evet saydamlaşmış. Bu arada bir şey diyeyim mi? Çok mantıklı. Çok mantıklı da. Hocam normalde yürüme olayını bak bu kadar adam laf ediyor sana, küfür ediyor. Lan eski script'i geri ensure'layacaksın. Yani neyin kafasını yaşıyorsun? Bir daha adam hayatım in. Fortnite benim için budur abi.
Adama pompa fırlatıyorum.
Fortnite benim için. Nerede yere? Bir daha alması lazım. Sonuçlar?
Abi şatodaydım da geliyorum. Fight var şatoda.
Adam nerede? Bu abi ya. Fortnite benim için bu abi. Fortnite hıza dayalı oyunsa bu hep olacak abi bu oyunda. Nerede bro? A W P hayatım. Van helalsin sana be.
Öldü.
Aferin. Yengeniz de oynuyor ha. Gel kankam. Son güzel gel. Bir dahaki maç kardeşim rank atalım orada dört kişi. Şimdi ee, normalde sıfır inşa da girmek istiyoruz. Şimdi T M'nim Halik'le yengeniz sıfır inşayı daha çok oynayabiliyor. Şimdi karşımıza çünkü bu adamlar geldi mi kalıyoruz apışıp kalıp. Gel abi ya hepimiz bir araba yapalım.
Bende bir sürü altın var. Ne alabiliriz buna?
Gel gel. Altınla.
Kaç altın abla?
iki bin üç yüz yirmi beş.
Aferin kız. Hemen gitmiş yastık altı yapmış düğünden kalanları namussuz.
Modifiye. <laughs>
<chuckles>
Tamam hadi gidiyoruz. Şey alırız onlar otomattan zırh, medkit. Onları alıyorsun.
Ding, ding. Güzel oldu en azından altın sistem falan gelmesi biraz. Hocam şuranın güzelliğine baksana hayatım. Şöyle bir malikanemiz olsa istemez miydin?
Bozdoğan kemeri bu. <chuckles>
Hadi yani hiç inmeyelim, direkt adam rushlayalım. Aa bak madalyon böyle gözüküyor ha. Birbirlerine dalıyor.
Aynen çok zor gözüküyor.
Birazcık uzaktan oynayalım. Birini A W P ile bayınca direkt vantuzlarla da. Sende vantuz var mı son?
Var. Ya şey var, kanca var.
Tamam adamsın. Tamam o da yeter sana.
Çok gıcık bu ya.
Adamlar burada sinemada.
Gördüm gördüm.
Nerede?
yüz on altı.
Hayatım in. Hayatım in. Nerede bro? Gördüm.
Bak yapı atıyor. yüz on altı vurdum ona.
Gördüm. Gördüm bro. Bir tane bayalım. Vantuzlarla girelim. Neyse girelim vantuzla hadi. Vantuz çok kaydıracak bizi. O yüzden kendimi kapıyorum.
Nerede?
Önüne. Aç.
Bir dakika Eminem'le fightlıyorum.
Arkalıyorum ben de onu.
Eminem down.
Geldim yanındayım. Alan bizde.
Madalyonu almam lazım.
Al madalyon. Adam geldi.
Nerede?
Abi canım on iki şu an.
Al.
Yani
Elini çaldım. Belki alırsın. Hayatım bize gel. Aferin hayatım. Çok iyi yerde duruyorsun. Aferin sana. Adam geldi.
Yukarıda. Bir can abi.
Öldü van. Ölüyorum. Öldüm. Bir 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 bir. Nice.
Düştü.
Hayatım. Kocasını kurtaran kadına ne denir? Sorti T V denir. Kaldır. <laughs> Can vantuz aşırı iyi.
<chuckles> Aynen.
Nasıl vantuz güzel ama değil mi? Her yere gidiyorsun.
Nasıl ya? Olsun.
Bir, niye kaydırıyor ama? Sınırsız diye nerf atmış oradan. Hani o zaman da çok O P olurdu. Hocam şey var mı? elliyi basacağım. Almayın onu please. Hocam şunu al.
bunun silahı nerede ya?
Hayatım bak şunu alabilirsin.
Bot kesmişler.
Sarı tak tak. Sarı tak tak al, tek atarsın.
Abla hatta sen bunu oyna, ben diğerini oynayacağım. Mor klasik oynayacağım.
Aynen sen mor klasik oyna. Hayatım bunu alıyorsun sen.
O benim attığım çok iyi ha.
Sen
Tamam aldım.
Onu oynasın abi.
mükemmel. Hocam otomattan şey mi? Dur bakayım burada.
Hatta bunu vereyim mi sana?
Dur ben bakıyorum şimdi ne alacağıma bakıyorum. Dur bu e, sekiz x mi bu? Ha tamam. Hayatım gel şimdi otomata bak. Altın ne işe yarıyor diyordun ya. Sana aldırttırayım. Gel benimle.
Benim her şeyim var ama.
Gel gel bana alacaksın. Medkit satın alması. Burada var da olsun öğren. E'ye bas. Buradan bak altından harcama yapıyorsun. Tamam. Al mesela ellilik mellilik. Tamam sonra. Tamam. Tamam. At bana mesela. ellilik at mesela. Gördün mü bak? Altında satın aldın.
Ha, benim cebime geliyor.
Çeyiz altınlarınla bunlardan alıyorsun. <laughs> Hadi gidelim. Bir takım daha indirelim hocam.
İki tane medkit var bıraktım.
Tamam. Hadi gidelim gel. Sen medkit de tut. Aynen. Gel şimdi Vantuz'la uça uça gidiyoruz hadi. Arkadaşlar şimdi Vantuz'un O P'liğine bak bak. Aşırı öne atıyor bak şimdi izle. Bak bak full space'e bas hayatım. Shift space. Shift space. Bir tane at. Shift space yap. Bak aşırı O P bak. Uçuyor. Gelin rift rift ganimet alalım ganimet. Sonuçta gittik biz. Ganimetteyiz. Bilgi. Aa ganimet değişmiş. Bak ev gelmiş. Yılbaşı evi gelmiş. Ganimete.
Hani?
Bak gel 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 gel. Ablan çok sevecek burayı. Hocam bu arada var ya delaylı geliyor güncellemeler. Vantuz da şimdi geldi. Hayatım iç, içeriye gel bak yılbaşı ağacı seversin sen.
Oha! Çok iyi.
Bu ne? dört, altı. S M C oynamayacağım.
Ay, ev çok güzel. Dur geliyorum.
Gel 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 gel. Bunu da açalım. Kesme şeyi ağacı.
Bak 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 kurşun asker var
Burada acaba bir görev falan var mı?
Yok.
Nasıl?
Burada şey var.
<laughs>
Yükseltme masası.
Oy!
Yükseltme masası mı var?
Ee, upgrade işte. Adını unuttum.
Ha. Aa güzel. Dur bakalım. Ee, namlucu baskısı. Oradan onu al. Bunu oraya at. Tamam. Şimdi birazdan buraya adamlar gelecek. Ben şeyi ele geçiriyorum. Abi çok çok. Aa bakın. Burada bir tane daha var.
Ney?
Bak. Burada bir easter egg mi var acaba? Böyle bir yer var mıydı oğlum?
Bilmiyorum da abi yılbaşına özeldir ya.
Evet evet yılbaşına özel. Kurşun asker falan. Aa bak burada da var. Trambolin koymuşlar.
Çok güzel ya.
Aynen. Bunu ele geçirin. Tamam kalın burada kardeşlerim, bakın bunlar da geri gelmiş. Sınırsız abi. Bu adamlarla var ya herkesi deli ederiz. Ben bununla bir e, ranked girmek istiyorum kardeşlerim. Sonra bir ranked girelim. Çünkü neden? E, Vantuz Atar'ı ranked'a bakalım nasıl olmuş. Artık herkes gene bir third party sevdası. Ne geldi abi? Hmm, güzel silahlar fena değil. Item alabilirsin.
Aşağıda hediye kutusu var.
Nerede?
Gösteriyor ya şeyde. Heh burada.
Bakayım. Aa, aşağıya bak.
Aç.
Çok iyi lan. Hadi aşağı gel.
Neresi?
Bak buradayım. Bir aşağı atla. Bak buradayım. Gel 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 gel. Kardeşlerim çok iyi lan. Bak havaya bak, tepelere bak.
Ay!
Buradan kaldırabiliyorsun. Şekerler de güzel olmuş ha. Ne oluyor?
Şurada.
Gördüm. İzle şimdi. üç, iki, bir. Gelin lan king yapalım, vantuzlarla uçalım. Gel abi, trambolin nerede? Trambolin burada, uçuyorum gelin. Madem gördük adamı işimizi bitirelim. Bak şimdi bak. Vantuz da çok burada.
Çok da iyi kaçılıyor bu arada. Hepsi, hepsi burada, hepsi burada. Uzaktan bayacağım birini. Abi mermim kalmamış. Tam bayıyordum. Vurdum. Evet. Bak şimdi izle. Helal. Vantuz çok iyi ya.
A- Kasa anahtarı var da uğraşmayacağım bununla ya.
Uğraşma uğraşma.
Uzun süre.
Yok gerek yok gerek yok. Her şeyimize.
A a a!
Nerede? <laughs> O nasıl bir info?
Aa, third party geliyor herhalde. Arkalamışlar.
Third party geliyor. Geldim. Safe'teyim ben. on yedi kill.
Çok korktum.
Vay be.
<chuckles>
Bu arada e, adam nerede? Dur bakayım. Şurada bir yerde olması lazım. Arka tarafa gidelim. Hocam bu adamlar nerede biliyor musun? Şuralarda bir yerde. Bunların için ikisi birbirine dalacak zaten. Burası temiz.
Abi W ile D'ye basınca eski koşu gibi oluyor ha.
Hmm. Evet, evet. Hocam şöyle ee, bir tık iyileştirilmiş. Yani onu söyleyebilirim koşma arkadaşlar. Tarzı değişmiş ama ya bir tık iyileşmiş. Çünkü build atarken e, çok durağandı karakter. Böyle duruyordu, build atıyordu. Çok sıkıntı.
Yok abi yine bir a- yavaşlık var ya, atamıyorum.
Ne oldu? Tamam.
Çok hızlı.
Hayatım sal bana. One two show.
Yirmi dokuz.
Lan oğlum hadi.
Nerede adam ben görmedim.
Eve girdi galiba.
Gördüm. Şu adam mı? Adam. Selamünaleyküm. Nice. Aferin.
<chuckles> Kaya kaya vurdum.
Hayatım sana biraz level atlatmamız lazım ha. Metroda adam Marmara yeri.
Tren geldi.
Tren gelir, hoş gelir. <laughs> Tamam bitti bu. Nice. Arkadaş adam.
Adam adam adam. Aa öldü.
Ah, tam vuruyordum lan. Nice hocam. Kardeşlerim bugün sizlere vantuzatarı bir de şu koşu dinamiğini göstermek için girdik. Ee, bilginiz olsun, vantuzatar güzel olmuş ama Ranked'da ne olur millet tilt mi olur bilmiyorum. Hocam kimse almamış lan trene. Son takım iyi olacaktır bu arada, bilginiz olsun. Şununla bir gidelim gelin ya. Zevkli Redem gibi.
Circle dışına gidiyor bu.
Aynen aynen doğru. Gel hayatım. Hadi basalım gel.
Gördüm.
Abi bu bayağı O P.
Abi gördüm deyip vuruyorum hepsini, çıldıracağım ya.
Aynen oğlum, görüp vurma. Diğer adam vurma. Bak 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 arkadaşlar boost'a bakın. İnanılmaz boost. Bu ne lan? İki dakikada haritanın öbür tarafına geldim. Yuh.
Vay be. Bu son takım nerede acaba ya? Ya yürüme şöyle arkadaşlar.
Bakalım havaya. Skybase de yok.
Yürüme şöyle. Hani fena değil. Bu atarken bir duraksam oluyor da bak şimdi bak. Mesela şu an staminam bitti. Mesela birazcık daha bak hızlandı, gördünüz mü? Yani bu ilk değil. Karakter hakimiyeti hızlandı. Bak bir tık daha.
Abla gelsene yanıma abi.
Eskiden böyle dura dura atıyorduk. Bu da fena değil.
Çok zevkli, ben bütün map'i geziyorum şu an.
Hani beğendin mi? Aynen gez gez. Adam büyük ihtimal şu sağ tarafta diye düşünüyorum. Son üç kişi. Nerede?
Ben gidiyorum abi.
Helal. <laughs> Gene adam gördün mü öldü.
<laughs>
Allah cızırtını vermesin.
Yok ben Skybase yapıyordum, alanı öldü herhalde.
<laughs> Aynen aynen. Kardeşlerim valla Vantuz Atar da gelmiş. Onun da haberini vermek istedik. Diğer bölümde inşallah hepinizle görüşeceğiz. E, ranked atacağız. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşürüz arkadaşlar.